Kemal nasılsın?
Sayın Valim, Gafurumuz size bir çiçek ikram edelim.
Evet. Hoş bulduk. Nasılsın? Hoşça mı? Maşallah. Gel bakayım şöyle.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Gel merhaba. Evet, merhaba.
Sayın hoş geldiniz.
Şöyle bir gelin yanıma. Evet, çiçekler Gafur'u gel bakalım. Evet.
Sayın Valim.
Nasılsın? Ayşenur. Adın? Ayşenur. Tam nur gibi. Gel. O, senin adın ne?
Benim.
He.
Havva.
Gel sen de benim öbür yanıma Havva. Sen de gel abla. Gel bakalım. Bak karşıya, o karşıya bak.
Evet Sayın Valim. Sayın Valim buradayız.
Ben oradayım da çocuklar orada mı acaba? <laughs> Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Evet. Hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Evet. Nasılsınız? İyi, sen İyi misiniz? Ne kadar iyi?
Çok iyi. Çok iyi.
Allah iyilik versin.
Sağ ol.
Herkes oruç mu?
Evet.
E hadi bakalım, az kaldı. Hadi bakalım. Birazdan hep birlikte açacağız. Allah kabul etsin.
İyiyim babam. Nasılsın? Sen, sen ne?
Şampiyon Çiğdem nasılsın?
Hadi babam.
Ya.
Hadi babam.
Hiç. Dur. İşte çekiliyoruz. Bak karşıya bak, çekiliyoruz. Allah çektirmesin. Resim çekiyoruz.
Sayın Valim.
Oraya bak, oraya.
Sayın Valim.
Mustafa da bakıyor mu? Mustafa selam. Tamam mıyız? Hemen çekelim, Kur'an-ı Kerim'i dinleyelim. Gelin bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. الصيام كما كتب على الذين من وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق.
Sayın Valim, değerli misafirlerimiz, bugün protokolü gözetmedik çünkü e, bugün e, öğrencilerimizle, çocuklarımızla birlikte bir iftar yemeği yapmak istedik. E, bugünkü iftar yemeğimizin bir teması var. E, bu temada e, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımızın projesi olan e, koruyucu aile e, üzerine kurduk bugünkü yemeğimizi ve Sayın Valimiz bu konuda e, ve çok değerli eşi, eşi Ayşe Hanımefendi de bu projenin başındaydı ve bir uzun bir süre bizim Mersin ili birinci oldu. Bundan birçok kişinin belki haberi yoktur bu projeden. E, bu konuda da Sayın Valim mutlaka e, aydınlatacaktır. Bu konuya herkesten çok hakim.
Çok değerli çalışma arkadaşlarım, Mersin'in değerli kamu, sivil ve siyasal partilerinin değerli temsilcileri, sevgili basın mensuplarımız, özel ve güzel bir Ramazan akşamında bir iftar ve gönül sofrasında Mersin Yetiştirme Yurdumuzun bahçesinde devletimizin himayesindeki şefkat elinin kucakladığı en küçüğünden en büyüğüne, gençlerimizden büyüklerimize kadar geniş bir gönül sofrasının bir parçası olarak bu akşam sizlerle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Öncelikle hepimize Allah kabul etsin diyorum. Ramazan'ın paylaştıran, buluşturan ve birleştirerek zenginleştiren bu ikliminde birlikte olmanın herkes için, hepimiz için çok büyük bir kazanç olduğunu vurgulamak istiyorum. Ve bizi bu ortamda buluşturan, bu gönül sofrasının bir parçası olarak bu akşamı hazırlayan Mersin Ekonomi Platformu'na, başkanlarına, katkıda bulunan tüm kurum ve kuruluş yetkililerine de teşekkür ediyorum. Şüphesiz ki Ramazan'ın anlamının da bu olduğunu ve böyle olması gerektiğini de belirtmek istiyorum. Çünkü bir olmak, birlikte olmak, bir sofranın parçası, sevincin çoğaltanı, tasanın azaltanı, tasada ve kıvançta paylaşanı olmak, böylesi akşamlarda gelişen, güçlenen ve zenginleşen duygularla oraya akmakla mümkün. Hissetmek ve bu doğrultuda hareket etmek, sorumluluğu çerçevesinde böylesi katkılar üretmekte millet olmak demek. Biz bir büyük milletiz. Geçmişinden gelen ve geleceğe inançla ve kararlılıkla yürüyen, hedefini büyük koyan, geçmişi büyük olan bir büyük milletiz. İnançlarımızla, değerlerimizle ve birlik ve beraberliğimizle. Onun için en büyük zenginliğimiz olan birlik ve beraberliğimizi Allah bozmasın diyorum. Birlik ve beraberliğimizi daim etsin, güçlü etsin, bu akşamsı gibi güzel eylesin. Mersin Ekonomi Platformu, büyük şehir Mersin'in gerçekten bu büyüklüğüne katkı koyan, zenginliğini sağlayan, iş ve aş üreten, istihdam üreten, insanımıza ekmek üreten değerli iş adamlarının, onların oluşturdukları ayrı ama bir büyük çatı örgütün adı. Kuruluş düşüncesinden bugüne gelmesinde hem emeğim hem de katkım olduğu için keyifle izliyorum. Bu düşünceyi bana getirdiklerinde de onlara güvenmenin ne kadar haklı olduğunu bir kez daha gönülden hissediyorum. Çünkü Ramazan'ın anlamını biraz önce değerli il müftümüzün duasında ifade ettiği gibi paylaşmak, olmayana olandan aktarmak ve bunu yaparken de insani değerler ve estetiğiyle bunu tamamlamak. Bakınız bugün yetiştirme yurdumuzdayız.
Her bir yavrumuz, her birinizin masasında, büyüklerimiz, devletimizin himayesinde. Maddi olarak bu büyük devletin bütün bu kendisine himaye edilen ve kendisinin sorumluluğu altında bulunan tüm çocuklarımıza her şeyi ama her şeyi sağladığını söylemek mümkün. Onlar devletin şefkatli ve merhametli elinde her düzeyde her ihtiyacı karşılayan değerli öğretmenlerim, kurum yöneticilerim, il müdürüm ve her düzeydeki personelimle her düzeyde gerçekten çok rahat ve huzurlu bir ortamdalar. Ama şüphesiz ki hepimizin, herkesin olduğu gibi sevgiye, herkes gibi ilgiye onlar da açıklar. İşte bu buluşmalar onlara ilgimizin, sevgimizin ve onlara verdiğimiz değerin bir göstergesi. Onun için bunu fark eden, bunu fark ederek sorumluluğunu yerine getiren Mersin Ekonomik Platformu'na ve tüm üyelerine tekrar teşekkür ediyorum. Bu akşam şüphesiz ki bir temada sizlerle paylaşmak hem gereğini hem de sorumluluğunu hissediyorum. Bildiğiniz gibi Sayın Başbakanımızın değerli eşleri Emine Erdoğan hanımefendinin öncülüğüyle başlayan ve tüm Türkiye'de seksen bir ilde çocuklarımızın doğrudan bir aileyle buluşmasını, aile sıcaklığını hissetmesini ve aile ortamında şüphesiz büyümesini amaçlayan Gönüllü Aile Projesi başladı. Gönüllü koruyucu ailelik, herkesin her yaş grubunda ailesiyle birlikte bizim yurtlarımızda ve kurumlarımızda bulunan, sevgi evlerinde bulunan, ayrı evlerimizde bulunan çocuklarımızla bir arada yaşama, onlarla bir ev ve bir aile çatısı altında mutluluğu çoğaltma adına istedikleri ve bu çerçevede geliştirdikleri bir yaklaşımla gerçekleşti. Projenin başladığında az olan gerçekten sayımız ki toplamda yaklaşık yirmi altı aile ve kırk çocuktan bugün gerçekten çok teşekkür ediyorum Mersin hamiyetli insanlarına, bu aile babalarına, annelerine ve şüphesiz aile üyelerine doksan üç çocuğumuza ulaştık. Bugün Mersin'de doksan üç çocuğumuz koruyucu ailelerle buluştu. Aile sıcaklığını, aile ortamını doya doya yaşıyorlar. O mutluluğu yüzlerinde ve gözlerinde gördüğünüz zaman eğer yapabiliyorsanız buna katkı koymadan durmak mümkün değil. Bunun dışında durmak mümkün değil. Buradan buna katkı koyabilecek aile çatısı ve o sıcak yuvası içerisinde bugünkü gibi sofrasında böylesi bir canla o güzelim yavruya yer vermek isteyen herkese biz açığız. Onlarla buluştuğunda inanın ki çocuklarımız ne kadar mutlu oluyorsa o ailede o kadar mutluluğunu arttırıyor. Şenleniyor.
O ev güzelleşiyor. O kadar güzel dönüşler geliyor ki. Öylesine aileler var ki, Sayın Valim çocukları büyüttük, tam yalnız kaldık derken bu bizim neşemiz oldu. Vazgeçmemiz mümkün değil, kardeşini de aynı şekilde kucaklamak istiyoruz diyor. Ve aslında maddi olarak değil, sevgi temelli, manevi bir himayeye dönük bir zenginleşmeyi de böylelikle sağlamış oluyoruz. Biz bugün gönül elçilerinde Türkiye'de dördüncü sıradayız. En fazla gönül elçisi olan, buna gönlünü koyan iller sıralamasında. Ama tabii ki bunların daha ötesini hem bekliyor hem de istiyoruz. Ekonomi Platformu'nun bu akşamki buluşmasında özellikle bunu da paylaşarak hem her açıdan bu güzel akşamı anlamlandırmak hem de gelecek günlerde belki bu akşamın vesilesiyle yine güzelliklere, mutlulukları çoğaltmak adına sizlere paylaşmak istedim. Çok güzel bir Ramazan geçiriyoruz. İlimizin her köşesinde, huzur içerisinde insanlarımız her akşam hepimiz, hepiniz bu sofralarda konuk olmanın, bir olmanın keyfini yaşıyoruz. Bilin ki en büyük zenginlik budur. En büyük zenginlik paylaşmaktır. Yine bu Ramazan nedeniyle tüm ilçelerimiz, kaymakam arkadaşlarım buradalar çoğu. Bugün kaymakamlar toplantısı vardı, onları da davet ettim. Vakıflarımız, hayır yapan derneklerimiz, yine buna ilişkin kurum ve kuruluşlarımız adeta bir bağış, yardım ve hayır seferberliğinde. İşte ancak böyledir ki bir millet güçlü olur, ancak böyledir ki millet olur. Onun için bu huzurlu akşamda bu güzel duyguları sizlerle paylaşmanın mutluluğu içerisinde tekrar bu akşamı hazırlayan, ev sahipliğini bizlere sunan ve bu düşünceyi ortaya koyarak bu akşamı gerçekleştiren Ekonomi Platformu'na, üyelerine katkı koyan herkese, tabii aslında burada esas ev sahibimiz olan benim küçük kardeşlerime, çocuklarımıza, evlatlarımıza, huzur evlerinden gelen büyüklerimize, bugün aramızda olan evde bakım hizmeti sunduğumuz birçok vatandaşımıza, onun ailesine ki bugün Mersin'de on iki bin beş yüze yakın insanımıza biz evde bakım hizmeti sunuyoruz. Onların çilesini, sıkıntısını maddi olarak aşmak adına net bir katkıyı her ay kendilerine ve ailelerine takdim ediyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki sahip olunan ve birlikte yaşanılan engel ve eksiklik şüphesiz ki hepimiz için her an karşılaşılabilecek ve konu olunabilecek bir hem alan hem de şüphesiz ki ortam. Bunun dışında kalmanız söz konusu değil, dışında olacağınızı düşünmeniz de çok mümkün değil. Bunu böyle düşündüğünüz zaman bunu aşmak adına olan imkanları da sunmak da bizim ödevimiz. Engelli tüm İnsanlarımızın engelini kaldırmak da bizim vazifemiz. Aslında engel olarak beynimizdeki engelleri aşıp acımak yerine yardımlaşmak, yardım etmek yerine katkı koymak ve birlikte el ele onları aşmak adına bir inisiyatif de hepimizin sorumlu. Lütfen bunu hem hissedelim hem de bu çerçevede hareket edelim. Bunu yaptığınız zaman atan yüreklerin, gülümseyen gözlerin ve düşünen beyinlerin bizden farklı olmadığını, eksikliğin bizden kaynaklanan eksik bir bakış açısı ve yaklaşım eksikliği olduğunu fark edeceksiniz. Farkı fark etmek de herhalde hepimiz için ve aklı olan insan için bir zorunluluk olsa gerek. Tekrar hepinizin Ramazan'ını kutluyorum. Oruçlarınızı Allah kabul etsin diyorum. Bu soframızı açan ve sağlayanlara teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar. Güzel oldu. Bence de çok güzel oldu. <laughs> Gel çabuk çabuk. Gel. Tamam mıyız? Peki.